Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yağmur yağdı. Bu kuraklığa rağmen yaylamız çok güzel. Çünkü her zaman yağmur yağıyor. Yeşillik hala çok. Yusuf amca, senin sayende koyunlarımız çok etli. Koyunları güzel otlatmışsın.
Vallahi yayla da güzeldir. Tabii hep bizim şeyimiz değil. İnşallah yayla da güzeldir. on seferden fazla yağmur yağdı. Fazla burada kuraklık bizi etkilemedi. Aa, bu sene bu yayla gerçekten çok güzeldir. Yani herkesin yaylası için bu yayla süperdir. Aa, yayla, milletin yaylaları hep yandı, kül oldu. Ot yok, bir şey yok. Bizim yaylamızda da hele koyun daha çiçek yiyor. İnan ki her gün çiçek yiyor. Aa, inşallah da daha iyi olacak. Aa, daha hele koyunlar iki sefer sağlıyor. Vallahi hele bir günde iki sefer sağdılar. Daha iki üç gün herhalde dört gün daha sağacaklar. Ondan sonra son verecekler. Millet bu bir buçuk ay iki aydır bir sefere düştü. Kimse peynir mandarasını veremedi. Cürmeyi kapatamadı. Şükür bir cürmemizi kapattı. Üstünde para aldık. Yani işimiz çok iyi gidiyor şu an. İnşallah iyi e, gitmeye de devam edecek inşallah.
Tamam, teşekkür ederim Yusuf amca.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olasın.
Arkadaşlar yağmur çok yağmur çok bereketli. Sonra bu bostanı bugün sulamadık çünkü yağmur yağdı. Ondan sonra koyunlar e, koyunlar temizlendi. Mesela e, tüyün içindeki kir hepsi temizlendi. Koçlarımıza çok güzel oldu bu yağmur. Arkadaşlar bugün bir tane koyun kestik. Koyunu etini pişiriyoruz. Hmm. Su amca ne yapıyorsun?
Vallahi iyidir. Allah çok şükür. Allah razı olsun. Bugün hava yağmurludur. Yağmur yağıyor. Aa, yenge tabii bir koyun öldü. Şu an yenge bize et pişiriyor. E, altı tendirdir. Üstü de bir sacdır. Saç bırakmış yenge. Aa, bize et pişiriyor. Aa, yengenin eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Aa, valla et yiyeceğiz bakalım. Allah büyüksün. Biraz sonra koyun bu yağmurda şeye girecek. Yayla girecek. Ortama girecek. Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ellerine sağlık yenge.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu da aslında bizim tandırımız yeri. Yağmur bugün çok yağıyor. Buraları biraz damlanıyor.
Ben, ben,
Arkadaşlar bugün koyunlara süt kesen aşısı yapıyoruz. Süt kesen aşısı hem koyunun sütünün kesilmesini ve koyunun düşük yapmasını önlüyor. Yusuf amca, bu kaç santim koyuna ve yapılıyor?
Buyurun. Bu iki santim vuruluyor.
Neresine?
Bunun tam bu kaburga üzerinde var ya. Deri altı yapıyoruz. iki santim.
Bu son aşıdır yapıyoruz.
Evet, bu son aşısı yapıyoruz. Bir de bunun kuzuları düş, yani düşük doğmaması için, bir de süt.
Evet.
Yani sütün azalmaması için. Mesela süt, bunu vurdum, sütün verimi daha güzel olur. Onun için vuruyoruz. Son aşıdır. Şöyle çekiyoruz. iki santim. Deri altı yapıyoruz. Buna vurdum da.
Evet. Evet. Hani az نخیر سر بعضی
Bir dakika biz uğraşıyor.
Kesin. Şimdi
Bir, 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 bir.
Yo. Yo. Bu da elindekini bulmuş. Şimdi sen elindekini de bulmuş.
Arkadaşlar Yusuf amcanın koyunlara çok tecrübesi var. Hem aşı yapması, koyunu otlatmasını, çok, bir de koyunun sağmasında çok tecrübeli.
Bir fazla bir yukarı durursun. Bir yıl var, iki var, bir var, iki var. O elini al kaman yine.
Bir, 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 bir.
Üzerine bak. Yok mu? Evet. Üzerine.
Arkadaşlar Boğaz başka köpekleri görünce böyle yapıyor. Avlıyor.
Poyraz çok sinirli bir köpek. Başka köpeklerin onun bölgesine girmesine izin vermez. Onun için onu bağladı, köpeklerle boğuştuğu için çok.